Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda arkadaşlar uzun süre sonra brookhaven TikTok hilelerini deniyoruz. Yine çok güzel TikTok hileleri araştırdım, buldum arkadaşlar sizlere ve bunları hep birlikte deneyeceğiz. Bakalım nasılmış hileler, çalışıyorlar mı, çalışmıyor mu, hep birlikte deneyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım, hemen TikTok hilelerini denemeye başlayacağız. Ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar bunları yaparsanız gerçekten bayağı bir mutlu olurum yani. O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar, bir yapın bunları yani. Neyse, teşekkür ediyorum yapanlara da. Bu arada karakterin niye böyle diye soracak olursanız e, öylesine yapmıştım, değiştirmeyi unuttum arkadaşlar. Bu karakterin de kim olduğunu bilenler yorumlara yazsın. Bu karakter Roblox'taki bir tane oyundan bir karakter arkadaşlar. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Yorumlara yazın bakalım. Görelim arkadaşlar, biliyor muymuşsunuz, bilmiyor muymuşsunuz? Bu karakteri sonradan değiştireceğim bu arada. Hep böyle kalmayacak. Bu oyunun, bu karakterin oyununun videosunu da istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Şimdi o zaman ilk TikTok hilemize başlayacağız arkadaşlar. İlk TikTok hilemiz için e, yanınızda bir arkadaşınız olması gerekiyor. O yüzden şu anda burada gördüğünüz gibi benim yan hesabım var. Yan hesabım ile birlikte yapacağım. Benim şu anda yanımda bir arkadaşım olmadığı için bana yardım edecek. Şimdi arkadaşlar geldik. İlk TikTok hilemiz burada. Şimdi arkadaşlar hilemizi açıyoruz. Şu şekilde. E, Brookhaven'da bir bug yazmış. Brookhaven'da bir glitch yazmış. Şimdi ilk önce bir arkadaşınız olması lazım diyor. Arkadaşınıza gelin ve Piggy animasyonu yapın diyor. Ama Piggy deyip shoulders'a basıyor. Ne alaka? Bir dakika arkadaşlar. Shoulders'a basın diyor. Tamam, biz ne diyorsa onu yapalım arkadaşlar. Biz yazılara çok takmayalım. Ne yapıyorsa onu yapalım. Aynısını yapalım. Bak bakalım Piggy yapıyor. Tamam, sonra üstüne biniyor arkadaşı. Şimdi geldik arkadaşlar bu şekilde şuradan G U I'leri açalım. Şöyle shoulders yapalım arkadaşlar. Shoulders'a tıkladım ve gönderdim isteği. Hemen yan hesabımdan kabul edeceğim ve arkadaşımı, yani yan hesabımı omuzuma alacağım. Siz arkadaşınızla yapabilirsiniz. Ben şu anda müsait olmadığım için ya, e, yan hesabımda yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar omzuma aldım. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Hemen izleyelim. Gördüğünüz gibi şu anda omuzumda. Sonra arkadaşlar diyor ki oyundan çıkın diyor. Tamam, oyundan çıkmamız gerekiyor. Oyundan neden çıkmamız gerekiyor hiç bilmiyorum. Sonradan tekrar giriyor oyuna. Tamam, hemen oyundan çıkalım ve tekrar girelim. Ama şu e, taşıyan kişinin, yani alttaki kişinin oyundan çıkması gerekiyor. Tamam, hemen çıkalım oyundan. Ve şu anda gördüğünüz gibi oyuna tekrardan giriş yapıyorum. Arkadaşlar oyuna tekrardan girdim ve gördüğünüz gibi burada yan hesabım yerde yatıyor. Hiç hareket ettirmediğim için yerde böyle mal gibi yatıyor arkadaşlar. Çok güzelmiş bu arada, çok komik gözüküyor gerçekten. Ama büyük ihtimal daha devamı vardır bu videonun. Şöyle izlemeye devam edelim arkadaşlar. Ne yapıyor? Sonra geliyor, üstüne tıklıyor ve e, tekrardan Piggy atınıyor. Bu sefer evet Piggy'ye basıyor. Sonra sırtını alıyor arkadaşlar. Hemen geldik ve Piggy isteği attık arkadaşlar. Kabul edelim. Kabul ettim ve gördüğünüz gibi şu anda sırtıma bindi arkadaşlar. Şu, an, şu anda sırtımda Piggy animasyonu ile. Sonra arkadaşınızı bırakın diyor ve bıraktığında gördüğünüz gibi arkadaşınız arkadaşlar düşmüyor. Bu şekilde kalıyor. Bakın karakter böyle yapışık kalıyor arkadaşlar bıraktığında. Hemen biz de bırakalım. Bizde de öyle olacak mı? Oha arkadaşlar bizde de öyle oldu. Gördüğünüz gibi şu anda yan hesabım sırtıma yapışık kaldı. Bırakmış olmama rağmen arkadaşlar o beni bırakmıyor. Şu anda bildiğiniz yapıştı bana. Acayip iyiymiş abi. Bu ne ya? Baksanıza yamuk yamuk yürüyorum. Bu bile çok iyi ama hala devamı var arkadaşlar. Hemen izleyelim. Ee, altıncı aşama olarak bir okul otobüsü çağırın diyor. Okul otobüsü çağırdıktan sonra ne yapacak? Okul otobüsüne geliyor ve binin diyor. Tamam. Hemen geldik ve şuradan bir okul otobüsü çağıracağız arkadaşlar. Okul otobüsü aynen şu.
Binin diyor. En öne biniyoruzdur herhalde. Bir bakalım. Geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi öne biniyor ve sonra sonuç olarak bu şekilde dönmeye başlıyor okul otobüsü. Ya da chat'e Wolf da yazabilirsiniz diyor. O da olur diyor. Hemen deneyelim arkadaşlar. Şöyle yani ben gerçekten çok şaşırdım. Böyle bir TikTok hilesi beni çok şaşırttı. Şöyle geldik ve bindik arkadaşlar ve gördüğünüz gibi gerçekten oldu arkadaşlar. Gerçekten doğru yaparsanız oluyor. Şu anda okul otobüsü dönmeye başladı. Bakın ben şu anda ellerim havada arkadaşlar. Bakın alkış yapıyorum, hatta duyabilirsiniz. Ellerim havada şu anda ve kendi kendine okul otobüsü dönüyor. Peki chat'e Wolf yazarsak ne olacak? Hemen onu deneyelim. Wolf yazdık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi oha, bir dakika, böyle daha fena oluyor. Arkadaşlar başım döndü şu anda benim. Gördüğünüz gibi bu şekilde otobüsünüz hayvan gibi etrafta dönüyor. Bu hileyle, bu TikTok hilesiyle Brookhaven'ı çökertebilirsiniz arkadaşlar. Böyle manyak gibi arkadaşlarınızla bunları yapıp herkesi şok edebilirsiniz. Abi çok güzel bir TikTok hilesiymiş gerçekten. İnince ne oluyor? İnince arkadaşlar, Allah ne oluyor abi, ne oluyor ya? Arkadaşlar inince e, yavaş yavaş duruyor. Siz hiç, Allah uçmaya başladık abi, ne oluyor? Arkadaşlar bu TikTok hilesi gerçekten fenaymış. Bu arada hala sırtıma yapışık gördüğünüz gibi. Ve şu anda ben hiçbir türlü duramıyorum. Yani animasyon yaptığımız için hiçbir türlü duramıyorum şu anda. Q'ya basarsam ne oluyor? Ayağa kalkıyorum, düzeliyor. Okey arkadaşlar. Normal bir şekilde böyle wolf yazarsanız da, hiç havada değilken de yazarsanız arkadaşlar bu şekilde birlikte dönmeye başlıyorsunuz. Çok ilginç bir olaymış. Gerçekten ben çok şaşırdım böyle bir TikTok hilesine. Peki ben bu sırtımdakinden nasıl kurtulacağım? Reset çekerek kurtulurum ya da bunu oyundan çıkarırım, öyle yaparız. Arkadaşlar bu TikTok hilesi gerçekten çalışıyormuş. Ben bayağı sevdim. Brookhaven'daki en iyi TikTok hilelerinden birisi olabilir. Hemen şöyle yan çarımı arkadaşlar oyundan çıkardım. Birazdan oyundan düşecek. Aynen şu anda oyundan gitti ve düzeldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk TikTok hilesi çok güzeldi. on üzerinden kaç puan veriyorsunuz bu arada bu TikTok hilesine? Birinci TikTok hilemize, çünkü çalıştı ve çok güzeldi bence. Yorumlara yazabilirsiniz. Yani bununla Brookhaven'da herkesi şok edebilirsiniz. Normal bir sunucuda etrafta insanlar varken herkesi böyle manyak edebilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir şey. O halde arkadaşlar sonraki TikTok hilemize geçelim. İkinciye geçiyorum. İkinci TikTok hilemiz arkadaşlar kollarınızı kırın yazıyor. Brookhaven oyununda kollarınızı kırın diyor. Bir dakika, gördüğünüz gibi böyle ilginç bir animasyon diyor. Kolları kırmayı gösteriyor arkadaşlar Brookhaven'da. O tarz bir animasyonunuz oluyor. Sanki kolunuz kırıkmış gibi. Hemen videoyu izleyelim arkadaşlar. Birinci aşama diyor. E, şu evi alın diyor. Hangi evi alıyoruz arkadaşlar? Bakalım. Şuradan arkadaşlar adam da evi arıyor burada. Aynen şu evi alıyoruz arkadaşlar. Bu evi almamız gerekiyor. Hemen gidelim ve bu evi çağıralım. Geldik arkadaşlar oyunumuza. Gördüğünüz gibi karakterim çok komik gözüküyor bu arada. Bu karakteri değiştireceğim arkadaşlar ama isterseniz böyle de kalabilir. Yani bir süre böyle tipsiz bir şekilde dolaşabilirim isterseniz. Komik gözüküyor çünkü. Dediğim gibi bu karakterin oyununu da e, biliyorsunuz ve bu karakterin kim olduğunu biliyorsunuz. Yorumlara yazın. İsterseniz o oyunun da videosunu çekebilirim. Şimdi geldik arkadaşlar. Evlere geldik ve buradan hangi evi çağırıyorduk? Hemen bulalım, hemen bulalım. Şu evi çağırıyoruz arkadaşlar. Bu evi çağırıyoruz. Umarım doğrusunu çağırmışızdır. Şu anda bug'a girdi bu arada. Ev çağrılmıyor. Heh, çağrıldı şu anda. Evi çağırdıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Hemen izleyelim videodan. Bakın adam da aynı şekilde evi çağırdı ve sonra gidin buradan lavaboya gidin diyor. Sonra E'ye basıp animasyon yapıyor. Tamam, hemen gidelim. Şöyle arkadaşlar geldik, aynı ev değil mi? Aynen aynı ev arkadaşlar. Geliyoruz ve buradan E'ye basıyoruz. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar bakalım, geliyor ve evi siliyor. Evi siliyor arkadaşlar. Evi siliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde evi normal bir şekilde siliyor. Sonra animasyonu bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle önde kalıyor sanki elini yıkıyormuş gibi. Hemen gelelim ve evi silelim arkadaşlar.
Bunu yaparken bu arada hiçbir şekilde zıplamayı şu anda bile gördüğünüz gibi yeni bir şey keşfetmiş olduk. Çok komik gözüküyor. Böyle ellerimi oynatıyorum. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Hemen bakalım. Sonra diyor ki arkadaşlar buradaki avatar editöre gelin diyor. Sonra buradan normal bir şekilde tekrar çıkın diyor. Bu kadar diyor. Daha fazla için abone olun falan filan diyor. Gördüğünüz gibi şu anda bu arada W A S D'ye basıyorum. Yürüyemiyorum. Yürümek için zıplamam gerekiyor. Zıplayınca da animasyon bozuluyor. Şimdi buradan bu tuşa basıp bunu tekrardan kapatınca aa artık yürüyebiliyorum arkadaşlar ve kollarım yerinden çıktı gördüğünüz gibi. Sanki kollarım kırıkmış gibi geziyorum arkadaşlar. Çok korkunç bu arada. Çok fena bir şeymiş bu. Gerçekten acayip iyi, acayip faydalı, arkadaşlarınızı şaşırtabileceğiniz bir TikTok hilesi arkadaşlar. Sanki kolunuz e, hani kolunuza mesela bandaj falan sararsınız arkadaşlar Roblox karakterinizde. Sanki kolunuz gerçekten kırıkmış gibi gözüküyor. Çok güzel bir roleplay için. Şöyle gidip mesela uygun bir e, tişört falan var mı arkadaşlar o düşündüğüm şeye? Yani belki şu olabilir arkadaşlar. Yani sanki evet bu şekilde kollarınız kırıkmış gibi gösterebilirsiniz. Böyle bir olay arkadaşlar. Çok çok faydalı bir TikTok hilesiymiş. İkinci TikTok hilemiz de çalıştı arkadaşlar. Beni şaşırtıyor bugün bu TikTok hileleri. Hepsi çalışıyor çünkü. Bu arada bir tişört üstümde kaldı, çıkaramıyorum. Neyse şöyle avatarımızı böyle yapalım o zaman. Hop geri döndük arkadaşlar. Zıplayınca da gördüğünüz gibi animasyonumuz bozuluyor. Bu şekildeydi. Şimdi üçüncü TikTok hilemize geçelim. Arkadaşlar üçüncü TikTok hilemiz YouTube'a yüklenmiş bir TikTok hilesi. Korkunç Brookhaven hileleri diyor. Kesinlikle denemelisiniz diyor. Hemen izleyelim. Korkunç hileleri severiz biliyorsunuz. Hemen gelelim ve videoyu başlatıp izlemeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle geliyor ve ilk önce herhangi bir arabayı alın diyor. Tamam, herhangi bir arabayı çağıralım. Herhangi bir araba diyor da bisiklet de olur mu acaba? Neyse herhangi bir arabayı çağıralım. Hatta adamın çağırdığının aynısını çağıralım arkadaşlar. Bu araba. Adam bunu mu çağırıyordu? Galiba bunu çağırıyordu. Neyse herhangi bir araba diyor zaten. Eğer birebir değilse de sıkıntı yok. Sonra aynen bu arada aynı arabaymış. Sonra arkadaşlar gidiyor, gidin diyor ki e, mezarlığa kadar sürün arabayı diyor. Tamam sürelim abi, gidelim. Bakın mezarlığa kadar geliyor. Aynı araba arkadaşlar gördüğünüz gibi mezarlığa kadar geliyorum. Hani araba ne alaka peki? Yürüyerek gelsem olmuyor mu acaba buraya? Sonra diyor ki sonra diyor ki arkadaşlar bakalım arabayı park ediyor. Bir dakika biz de park edelim. Yani belki bir anlamı vardır arkadaşlar, bilmiyorum. Ne olur ne olmaz biz de park edelim. Şöyle buraya park ediyor arkadaşlar. Sonra arabadan iniyor. Sonra diyor ki buradaki mezar taşına gidin diyor. Burada bir mezar taşı var gördüğünüz gibi. Buranın üstündeki yazıya, yazıya tıklıyor ve ismini scary yapın, yapın diyor. Yani İngilizce'de korkunç anlamına geliyor arkadaşlar scary. Korkunç yapın diyor ismini. Gelelim hemen İngilizce bir şekilde buraya korkunç yani scary yazıyoruz. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Bu şekilde yap. Sonra ne yapmamız gerekiyor hemen izleyelim. Bakın gördüğünüz gibi sonra içine atlayın diyor ve içine atladığında ne oldu? Bir dakika ne oldu? Arkadaşlar farklı bir yere ışınlandı. Bu ne ya? Bir dakika arkadaşlar bu gerçek olabilir mi? Gördüğünüz gibi şu anda farklı bir yere ışınlandı. Bekle ne oldu yazmış ekranında. Hemen bakalım arkadaşlar, hazır mısınız? Deniyorum ve içeriye atladım arkadaşlar ve yo hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar kandırıldık galiba. Bir dakika kandırıldık galiba. Arkadaşlar kandırılmış olabiliriz. Şu anda içine atladım ve hiçbir şey olmadı. Adam atladığında farklı bir yere ışınlanmıştı. Acaba adam videosunda geceydi ondan mı arkadaşlar? Hemen şöyle gece yapalım oyunu. Şöyle bakın tam on iki yaptım arkadaşlar. Gece on iki şu anda saat. Hemen şimdi deneyeyim arkadaşlar. Hazırsanız atlıyorum. üç, iki, bir ve atladım. Yine hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım kandırıldık. Galiba kandırıldık.
Neyse, bu TikTok hilesi yalan çıktı arkadaşlar. Hemen adamın videosunu izleyelim bari, ne olduğunu görelim. Bakın ne oldu diyor, o da şaşırıyor arkadaşlar. Palyaço var, niye orada öyle birisi var diyor. Gördüğünüz gibi orada bir palyaço var arkadaşlar ileride şurada ve el sallıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi o palyaço. Etraf çok fena, neredeyim, neredeyiz biz diyor ve etrafa bakıyor arkadaşlar. E, sağına bakıyor, sonra arkadaşlar bir dakika palyaço nereye gitti diyor. Evet, palyaço kayboldu. Sonra arkadaşlar soluna bakıyor ve palyaço burada. Abi bir de korkutmaya çalışmış bizi ya. Biz korkar mıyız lan? Biz yer miyiz? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Evet arkadaşlar, olay da bu. Buradan sonra da video bitiyor. Yani bu sefer kandırıldık. üç tane TikTok hilesi denedik bu videoda. İkisi çalıştı, biri çalışmadı arkadaşlar. Bence gayet başarılı. Yine de güzel bir video olduğunu eminim ben arkadaşlar. Kesinlikle videodan çok küçük bir şey bile öğrendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.